Şöyle sezon istatistiklerine bakınca ne dersiniz Fenerbahçe için? Serdar?
Ne diyeyim? Ya şunu söylerim. Bir teknik direktörün görevi tabii ki takımını iyi oynatmaktır. Ama biz buna çok aldanıyoruz. Ee, aynı zamanda teknik direktörün bir diğer görevi de rakibi oynatmamaktır. Bence bu çok değerli bir şey ve Jesus özelinde çok unutuldu. Yine şunu söylemem lazım. Fenerbahçe'nin iyi oynadığı maç sayısı elbette çok var. Ama rakibi oynattığı da çok maç var. Yani tek taraflı olmuyor. Bir bu. İki, bir teknik direktörün asli görevi takımını yüzlük performansa ulaştırmak değildir. Yüzlük performansa ulaştıramazsın zaten. Çok zor bir şeyden bahsediyoruz. Her oyuncunun kendi yüzünü bulmasını sağlamaktır. Çünkü her oyuncunun bir potansiyeli vardır. O potansiyelde kapasiteyi, takım kapasitesini oluşturur. Şimdi Fenerbahçe'de Altay kendi yüzüne ulaştı mı bu sezon boyunca? Hayır. Samuel Osayi ulaştı mı? Hayır. Samet Akaydın ulaştı mı? Hayır. Serdar Aziz, Szalai, İsmail Yüksek, İrfan Can, Mert Hakan Yandaş, Arda Güler, Batshuayi, Pedro, Joshua King, Crespo. Bu oyunculardan hangisi kendi yüzlerine ulaştılar? C hiçbiri, D hiçbiri. Bir tek Enner Valencia'yı sayarız herhalde.
Evet. Aynen onu sayarız.
Bir performans alkışlanası.
Arda da bir iki maç hariç çok iyiydi.
Arda'nın bile, yani hocam şöyle bir şey söyleyeyim.
Saiss iyiydi.
Benim buradaki söylemimin bir de pardon özür dilerim.
Yani zaten genelde hepsi olmaz.
Arda Güler zaten sezon boyu oynasa artı dokuz yapacak. Öyle bir değerden bahsediyoruz. Yani sezon başında zaten Arda Güler'e şans verse bana
Ya o tamam şu açıdan söyle ama şimdi yanlış anla oynatmadı yani.
Hep bu, bu, bu doğru.
oynatmadığı için de yüzünü bulamadı çocuk.
Şimdi tabii anladım.
Çünkü oynadıkça bulacaktı.
Belki şu an tabii ki ve Fenerbahçe'de oynatmadığı için zaten artı dokuzdan oldu. Yani en minimum tabi şeyle söylüyorum. Arda Güler'in Türkiye Süper Ligi'nde yapacağı üç maç alamayacak mı bu çocuk? Ya adamın her attığı top, şeyde son maçta attığı ayağının dışıyla iki pas var ki yani kim atar bu pası?
İki tane vay be. E, Trabzon maçındakini de gördüm.
Yani dolayısıyla bu, bu adamı sen oynatmayı başaramıyorsan, beceremiyorsan benim gözümde zaten iyi teknik adam değilsindir.
Müthiş.
Arda Güler gibi bir yıldızın olacak. Ya soralım Süper Lig'deki herhangi bir hocaya ya rastgele çekelim. Hocam Arda Güler olsa ne diyorsun sen ya falan der. Ne demek olsa? Olsa zaten oynar bu adam. Şimdi sen kendi yüzlerine ulaştıramadın. Takım kapasitesini zaten iyi kullanamadın. Şu çok aldatıcı bir şey bence. Ee, Fenerbahçe'nin puan ortalaması. Ya yapmayın. Geçtiğimiz senelerde e, Anadolu takımlarından özellikle zorlayan çok takım vardı. Bu sene ya Böyle ya şu takım ne top oynuyor be diyeceğimiz bir Anadolu takımı var mıydı?
Bu sene için söylüyorsun.
Evet.
E, hayır yok.
Bak.
E, bu ya, uzun zamandır bir tek bu sene yok.
Bu sene yok. Her sene bir tane takım çıkıyordu.
Evet.
Bu sene çıkmadı. Yani Anadolu takımlarıyla Süper Lig takımları, üç büyük dört büyük takımları arasında birazcık makas fazla açıldı bu sene.
Ki dört beş sezondur onlar, yani Anadolu takımları e, İstanbul'daki üç büyüklerden daha fazla yarışın içinde oluyordu.
Bu e tabii yani dolayısıyla ben Jesus'un bu puan ortalamasıyla ya burada kalsın. E kal, yani bu tabii ki bir yönetim kurulunun kararı, kararıdır. Beni bağlamaz ama bence bu çok aldatıcı olur Fenerbahçe için. Jesus bilemeyiz tabii ki, yönetim kurulu kararı, saygı duymaktan başka çaremiz yok ama ben Jesus'un Fenerbahçe'yi tanımadığını, Fenerbahçe'nin tarihini bilmediğini, Fenerbahçe reputasyonunun ne olduğuyla uzaktan yakından ilgisi olmadığını düşünüyorum. Ve Fenerbahçeli oyunculardan yine rastgele bir tanesini seçsek, Jesus hakkında ne düşünüyorsun? Bu sene senin performansınla ilgili nasıl inisiyatifler kullandı desek, Arda Güler dahil olmak üzere çok olumlu şeyler duyacağımızı zannetmiyorum.
Hepsi olumsuzdur ya. Yüzde doksan dokuzu kendi adamı var var.
Çünkü Fener, bak saydım hocam, Altay, Samuel Osayi, Samet, Zalai, Ferdi, İsmail Yüksek, İrfan, Zayt, Mert Hakan, Arda. Ya bir, bir futbolcunun da
Ferdi Ferdi bu arada onu şey yapalım.
şimdi biraz sonra yılın on birini seçeceğiz.
Evet.
Yılın teknik adamını seçeceğiz. Yılın oyuncusunu seçeceğiz. Ya bir oyuncuya Enner Valencia ya da Ferdi haricinde, Ferdi'nin de son maçlarda performansının düştüğünü göz önüne alırsak, bir teknik adam yaptığı transferlerde, ya şimdi herkes diyor ki Jesus'un puan ortalaması iki otuz iki kırk vesaire.
Birazdan.
Beni bağlamıyor. Jesus Fenerbahçe'ye kırk milyon euro transfer yapmış. E diyorlar ki Fenerbahçe işte bilmem neyi de sattı. E sattı, Fenerbahçe aklıyla aldı o e, Kim Min-jae'yi çünkü. Fenerbahçe aklıyla aldı Elif Elmas'ı. Bugün Fenerbahçe'nin ismini saymayacağım, bu sene yaptığı transferlere kırk milyon euro para bayıldı ya. Bakalım kaça satacak o kırk milyon euro verdiği futbolcuları. Jesus'un Fenerbahçe'ye maliyeti acaba? Şimdi bunların toplamında Jesus'la ilgili nasıl bir övgü yapacağım ben? Fenerbahçe'nin sezon istatistikleri. İsmail Kartal ya da herhangi bir hoca olsaydı ben Fenerbahçe'nin iyi top oynayacağını, şu kadronun iyi top oynayacağını düşünüyorum. Kötü bir kadrosu yoktu Fenerbahçe'nin.
Ya ne iyi top oynaması ya. Ben merak bir şey sorayım ben o zaman ya size. Beşiktaş ve Galatasaray haricinde soru değil söylüyorum yani.
Hı hı.
Bu ligin çok üstünde bir kadrosu var. Bak bizim Türkiye Süper Ligi'nin çok üstünde bir kadro.
Alternatifli.
Üstünde diyorum. Bırak alternatifi. Zaten alternatif var da.
Süper Lig standardının üstünde elbette.
Çok üstünde ama öyle böyle böyle falan değil. Bana söylesene bakayım. King,
Pedro.
Batshuayi, Pedro, Valencia, Arda.
Serdar.
Yok yok şey olarak söylüyorum ya.
Başlı başına Arda ya.
Bunları alacak şey var mı? Bir takım var mı? Para olarak. Yok, çok üstünde. Tabii ki gol atacaksın. Buna rağmen beş puan düşen takıma verdin. üç Giresun'a. iki puan düşen takıma verdin. yedi şeye Ümraniye'ye iki puan işte yok yok üstü sayma.
Alt tarafa da verdi, üst tarafa da verdi hocam.
dokuz puan şey verdin ya. beş, yedi, dokuz puan düşen takımlara. İstanbulspor'da bugün şeyle beraberdim neyse. Yani bugün Gaziantepspor olsaydı İstanbulspor da düşmüştü. yüzde doksan dokuz düşmüştü yani.
Tabii, tabii.
Gaziantep kesin yani Hatay'ı saymıyorum.
Kurtarırdı.
Yani yüzde doksan dokuz kurtardı, İstanbulspor düşerdi. Neyse. Yani sen şimdi bu takımların çok buralara dokuz puan verdin. Ki çok üstünde olmasına rağmen Karagümrük'ten üç gol yedin. beş dört mü dört üç mü bitti? Şeyden Ümraniye'den üç gol yedin. İstanbulspor'dan üç gol yedin. Yol geçen anı gibi bir savunman var. Demin şeyi seyrediyorum. Beşiktaş maçını seyrediyorum. Ya tam bir şey var ya, yol geçen anı var ya. Ya bu kadar laçke bir savunma olur mu? Benim şimdi alıp getirsinler sezon başındaki konuşmalarımı getirsinler buraya. Dedim ki bak Ali Koç Başkan, bu stoperlerle sen şampiyon olamazsın. İki tane stoper at çabuk dedim.
Stoperlerden aslında kaybı oldu.
Dedim iki tane çabuk stoper at. Dedim ki Jesus'a da sorma anlamıyor dedim çünkü stoperlerden. Aynısını söyledim. Birkaç seferde söyledim bunu biliyor musun? Ya arkadaş bu nasıl bir adam bu ya? Ne kime neyine güveniyorsun sen de bunlarla giriyorsun? Tabii ki gol atacaksın sen o kadar. Ya ondan sonra bana methediyor iyi oynamış da bilmem. Ya
Şey şunu bir söyleyeceğim. Birkaç izleyicimizin de yorumunu okuyacağım. Selman Bey demiş Adana Demirspor o listeyi zorlayamaz mı Anadolu takımları?
Zorlar.
Bir tek Adana Demirspor geçen sezondan iyi değil diye belki böyle söylüyoruz.
Sadece değil. Evet.
Yani aslında ben geçen sezon örnek ilk Adana Demirspor'u verecektim.
Daha iyi bir top o, oyun vardı.
Kayseri Spor'u da buraya koymak lazım.
Ciddi mi?
Konya Spor'u tabii.
Kayserispor'u bu sene.
Sezon başı ilk yarı çok iyiydi.
Ya yaşadığı sıkıntılara rağmen iyi ama işte
İlk yarı, ilk yarı iyiydi.
Genel.
hocam şu değil, canavar gibi diye bir tabir
Geçen sene Konya Spor. Ha neyse yani.
Ya hocam bahsettiğim ne biliyor musun?
kullanıyorduk ya.
Senin Kocaeli Spor'un var ya.
Geçen sene. Ya bu Spor gibi olabilir mi?
Öyle bir şey var mı?
Sen ne konuşuyorsun ya?
E o zaman o örneği veriyorum hocam.
<laughs> Ya ya tamam zaten
Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'la falan. Bana onu söyle, var mı?
Ya geçen işte şimdi Konyaspor'u hani bunları İlhan Palutlu tabii tabii.
Yani İlhan Palutlu Konyaspor'u. Tabii.
E, o oralardan çok uzak diye konuşuyoruz yani.
Tabii.
ya ne olacak uzak olmasa ne olur? Ya bu ya bu kadar transfer yaptırıyorsun.
Hocam ne olacak işte, yeniyorsun.
Bu kadar adam alınır mı ya? Ya Emre Mor'u kaybettik ya. Babana göre var ya direkt oynayacak adam.
Soru ne sordunuz bakayım? Ee,